Hoş geldin. Buyur canım.
Niye çağırdın beni? Gerçi iyi oldu ya, benim konuşmak istediğim şeyler var Hasan.
Benim de var zaten. Sana çok güzel bir sürpriz hazırladım. Hazır mısın?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Benimle evlenir misin?
Ver onu sen de. Taş, ha buradaymış. Hasan, ben başkasını seviyorum. Yani zaten buraya bunu söylemek için geldim Hasan. Sorun sende değil. Sorun gerçi bende de değil. Biz birbirimize ait değilmişiz. Ki zaten yüzün taşı gözükmüyor. Et yemiyorum, kebapçıya çağırıyorsun. Gluten alerjim var, ekmek koyuyorsun, pide geliyor. Ne yapıyorsun yani?
Üzülme be abi. Kel, yakışıklı adamsın. Sana kız mı yok? Ama seviyorsan peşine git bence. Kurban olayım sana, gel gel. Üzülme. Hesabı ödemeyi unutma sana zahmet. Tamam, hadi sağ ol.